Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Bugün Roblox arkadaşlar çok güzel bir oyuna karşınızdayım. Bugün arkadaşlar çok büyük böyle e, bir parkur arkadaşlar eğitimi alacağız. Ve şu anda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ninja elbisemizi, savaşçı elbisemizi arkadaşlar giydik ve bugün çok güzel arkadaşlar bize burada e, bizim senseyimiz <laughs> bizim arkadaşlar burada senseyimiz e, gözlerini kapalı meditasyon yapıyor arkadaşlar ve bugün çok büyük arkadaşlar bir eğitim alacağız arkadaşlar. Daha fazla bu tarz böyle değişik e, video istiyorsanız arkadaşlar, değişik Roblox oyunları istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma da arkadaşlar abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Oha. <laughs> Abi çok güzel tak, baksanız abi. Abi çok güzel değil mi? Abi çok güzel hareketler. Şu anda saatlerce böyle dönebilirim abi. Hoplaya zıplayabilirim. Bir dakika, ne diyor şimdi? Ee, Ninja e, öğrenme yerine hoş geldin diyor. Genç savaşçı diyor. E, kapıların ardında seni bekliyor falan filan diyor sanırsam. Gidelim bakalım. Oo abi çok iyi. Oha. <laughs> Döne döne gidiyoruz. O değil de döne döne gitmesi biraz daha zor oluyor ha. E, Ninja Mas Master. O burada arkadaşlar sanırsam dengemizi sınayacağız abi, aynen. Abi bize dengeler işlemez arkadaşlar. Görüyorsunuz bak, zıplaya zıplaya gidiyorum. Vallahi billahi. <laughs> Abi çok iyi gittik yalnız. Kız burada arkadaşlar yarım saattir yavaş yavaş geçmeye çalışıyor. Ben takla ata ata geçtim. Vallahi billahi var ya şu anda tam bir, evet tam bir ninja değil. Hala ninjayım. Gülüyorum. Gülüyorum. <laughs> Suratım hala gülüyor. Tamam tamam. Şimdi ciddi bir ninjalık yapalım abi. Bakın şimdi abi. Harbiden arkadaşlar tam bir ni... Oo. Tam bir ninjayım derken şurikenlerin üstüne basa basa gidiyoruz abi. Çok iyi değil mi? Yalnız o değil de e, arkadaşlar şurikenleri falan abi hani abi çok güzel yapmamışlar mı? Bir dakika şuna bakar mısınız abi şöyle bir. Abi şu şurikenlerin kalitesine falan filan, şöyle bir renklerine, uyumuna falan filan abi ciddi söylüyorum arkadaşlar. Vallahi billahi süper olmuş ya. Yani şu anda gaza geldim abi. Buradan haritanın yapımcısı süper olmuş. Daha da fazla böyle yap. Bir dakika diyor ki e, doğru e, tolerate extreme heat, oh, şey diyor. E, sıcaklara değmeden e, taşların üzerine basa basa abi hızlıca karşıya geçeceğiz ve işte bu. Biz böyle geçeriz abi. Bu arada sanırsam arkadaşlar yirminci stage son stage yani. Diyor ki e, Escape the Volcano'a gitmek için buraya git diyor. Tamam. E, odaklan diyor. E, köprüye o abi köprüye arkadaşlar odaklana odaklana zıplayacakmışız. Şöyle gidelim bakalım. Abi odaklanmak bizim işimiz. <laughs> Odaklanmak bizim işimiz. Şimdi bizim işimiz. Konuşamadım. Ee, diyor ki you will, bu taş yuvarlanıyor diyor. Ee, sana yolu gösterecek diyor. O aynen yol orada abim. Taş yuvarlansın bakalım. Hop, tamamdır, şöyle gidelim bakalım. Bu arada arkadaşlar e, benim e, bir dakika, oyunun sesi açık mı? Oyunun sesi açıkmış arkadaşlar. Benim e, kulaklığım kırıldı. E, şu anda gidebilir miyim? Aa, gidebilirim, tamam, böyle saklan. E, benim arkadaşlar kulaklığım kırıldı. E, şu anda oyunda ses geliyorsa bile ben duymuyorum. E, duyuyorum ama hani kulaklığımın sağ tarafı tamamen duymuyor. Sol taraftan da çok hafif böyle hafif, çok hafif, çok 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 hafif ses geliyor arkadaşlar. O yüzden dolayı hani E, sesleri falan arkadaşlar algılamakta bayağı bir zorluk çekiyorum. Şu anda sesler geliyorsa da ben duymuyorum. E, yeni bir arkadaşlar kulaklık alacağım. E, bir iki gün bu kulaklıkla e, idare etmek zorundayım yani. Şimdi Yin Yang Dragon Temple diyor, o ejderha e, tapınağına hoş geldin diyor abi. Yine bir denge falan filan var sanırsam. Abi o değildi arkadaşlar. Cidden hani renkler, uyumlar, hani ortama böyle uyumlar, ninjalık, taklalar, maklalar, ciddi söylüyorum. Hani şu ana kadarki oynadığım en iyi parkur haritası olabilir ve ooo abi çok iyi. Dragon'un, ejderhanın ağzına girdik abi. Ee, şey diyor, genç e, savaşçı diyor, altınları al diyor. O alırız abi. Altını abi. Sensei beni kandırdın sensei. Öğretmenim beni kandırdın. Tamam. Biz bunu başarabiliriz. Diyor ki ee, son challenge'a hoş geldin. Son challenge'dayız abi. Oha abi. Evet abi. Ee, hala devam edebilirim. Gülüyorum. <laughs> Hala devam edebilirim. O değil de arkadaşlar, kedim de vallahi hala uykusu var abi. Baksanıza yedi yirmi dört uyuyor abi kedim. Vallahi kedim yedi yirmi dört uyuyor abi. Oha. Şurayı değmeme rağmen ölüyorum. Vallahi billahi oraya değmeme rağmen ölüyorum yani. Bu arada arkadaşlar bayağı beni böyle konuşa konuşa parkur yaptığımız için bayağı... Abi oha. Ölmemem lazım normalde. <laughs> Ama ayağım yere değmiyor ki. Bir dakika. Bu arada arkadaşlar çok konuşa konuşa oynadığımız için parkuru bayağı bir uzun sürede bitireceğiz herhalde. Bilmiyorum, şu anda on dakika bile oldu gibi hissediyorum. Yani çok konuştuğumuzdan mıdır bilmiyorum ama hop buradan save'imizi aldık abi. Vallahi arkadaşlar böyle oyalana oyalana böyle e, renkleri incele inceleye, böyle ortamları incele incele yaptığımız için arkadaşlar biraz böyle yavaş parkur oynadık ama e, hemen şöyle hızlı bir şekilde oynayalım bakalım. Şöyle hop tamamdır abi. Bu arada arkadaşlar zaten ben bunu daha önceki videolarda da söylemiştim. Hani ben böyle arkadaşlar kaçış oyunları falan filan oynarken etraftaki arkadaşlar böyle renklere, e, etraftaki arkadaşlar mekanları incele incele gittiğim için arkadaşlar biraz daha hani geç oluyor ama parkur arkadaşlar e, az çok iyi yapıyoruz yani. Diyor ki you my mind, e, sen e, çocukluğuna geri döndün falan filan diyor, odaklan ve geri dön diyor. Oo. Arkadaşlar şu anda çok değişik olaylar oluyor arkadaşlar. Biz e, şu anda çocukluğumuza ışınlandık sanırsam. Ve hani e, odaklanıp tekrar geriye dönmemiz gerekiyor. Aklımızdaki engelleri şey yaparak. Vallahi yani konusu falan filan inanılmaz çok hoşuma gitti. Guys koş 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 abi nasıl <laughs> nasıl koşuyor abi? Vallahi billahi çok iyi ya. Aha ooo var ya. Asidi görmemiştim ha. Vallahi billahi asidi görmemiştim. Birden panikle abi oradan kurtuldum. Hop şöyle zıplaya zıplaya gideriz. Hoba hoba işte bu. Abi var ya buradaki asidi de görmemiştim. Hop koşalım bakalım. Parkur arkadaşlar az çok hakimiz. Bu yüzden de bir yandan böyle etrafı inceleyerek bir yandan da şey yaparak arkadaşlar e, o pare kapanı elimizden geldiğince hızlı bitiriyoruz yani. Hop şöyle gidelim bakalım. E, peynirlere falan filan. Hop tamamdır abi, şuradan sitemizi alalım. Bu arada buradaki parlayan şey ne acaba? Hop tamam abi, buraya da çok güzel geçtik. O cetvel, o satranç abi çok iyi.
Abi ciddi misin sen ya? Abi satrança değim. Abi. Bu abi tamam, bir şey demiyorum arkadaşlar. Vallahi bile bir şey demiyorum. Bunların üstünden gidecekmişiz ya. Ben zannediyorum ki e, bunlara değmememiz gerekiyor abi. Böyle bir, bir şey olabilir mi ya? Neyse gidelim bak. Oo, burada bir tane adam e, elinde bozuka mı? Yo, em, a, oyuncak askerler abi. Küçükken çok oynardım bunları. Oha. Abi çok iyi ya. Bir dakika hemen şöyle hızlıca şunların yanına gitmek istiyorum. Abi var ya, bunları küçükken aşırı çok oynardım abi. Benim arkadaşlar bir tane çantam. Evet. Aşağı düşünce bir an ölmeyeceğimi zannettim. <laughs> Aşağı düşünce bir an ölmeyeceğimi zannettim. Neyse tamam şimdi. Ee, buradan başlattığı için oyuna buradan teşekkür ediyorum. Oyunun sahibine buradan teşekkür ediyorum. Ee, aha evet burada da ben evet burada ben hata yaptım abi. Burada ben hata yaptım. O değil de benim arkadaşlar bir tane çantam vardı. Ee, bayağı büyük böyle okul çantası gibi kocaman da abi. Arkadaşlar şu e, askerlerden böyle tanklardan oyuncaklar, çitler, mitler abi o kadar fazla oyuncak vardı ki bak şu mavi, hepsi mavi olurdu genellikle. Beyaz pek fazla görmedim ama beyaz da var. Farklı renklerde de vardı. Hiç beyaz yoktu gerçi bende. Abi tankın üstüne neden çıkılmıyormuş abi, şaka mı bu ya? Abi tankın üstüne oraya neden tank koyuyorsun o zaman? Abi nasıl bir e, kandırmacadır bu ya? Şöyle gidelim bakalım. Beyaz renk var mıydı diye şöyle bir hatırlamaya çalışıyorum. Sanırsam vardı ama e, fazla mı yoktu ya? Ya da askerlerde mi yoktu ama genelliğin hepsinin mavi olduğunu hatırlıyorum abi. Şöyle hepsi, genelliğin hepsi maviydi. Kırmızı vardı. Böyle arkadaşlar benim çanta dolusu vardı. Bunları böyle dizerdim. E, bayağı bir çok oynardım. Var ya şu anda o çantamı açıp oynayasım geldi. Şöyle gidelim bakalım. E, bilardo masası o tamam. Hop şöyle hop tamam. Istakadan koş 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 koş. Sanırsam şu maviye değeceğiz değil mi? Aynen tamam değdik abi, bir dakika. Şu tepeye çıktı. Aha. Oo, bir yere ışınlandık abi. Şimdi sen son challenge'dasın diyor ve e, iplere tırman mı diyor. Yo, iplere gitme diyor. Bir şey dedi. Bir dakika şöyle. Evet. E, kapıdan açılır açılmaz neden böyle bir bu, bu tuzağı gibi bir şey var abi? <laughs> Kapı açılır açılmaz aşağı düştük abi. Sensei'im. Sensei'im görüşürüz sensei'im, seni özleyeceğim. Bir dakika şu ortadan mı gideceğiz? Bir dakika şöyle. Aha tam burada. İp bu. Aa, bu bayağı bir ince abi. Karakter ara sıra. Evet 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 tamam tamam yapacağız yapacağız yapacağız, sıkıntı yok. Öğrendik, taktiği öğrendik. Vere böyle space'e falan tıklayacağız galiba. Bir dakika şöyle yapacağım şimdi, bir dakika şöyle. Zıpladım. Zıpladım. Zıpla. Abi çok ince ip ya. <laughs> Abi çok kötü düştüm ya. Abi çok ince. Shop'ta neler varmış? Bir dakika. Hoverboard falan var. Burada iksir var. İksir mesela ne? Oha, dört yüz Robux'a iksir nedir abi? Kolay gelsin deyip salalım. Şöyle gidelim bakalım. Oha abi dört yüz Robux'a iksir nedir? Neyse yürüyerek gideceğiz arkadaşlar, zıplamayacağız burada ya. Burada zıplamayacağız abi. Burada zıpladığımızda direkt ben ölüyoruz. Bu arada chat neden bende, neden kimse yazı yazmıyor diyor. Vallahi abi agalar da gelmiş. Vallahi adamın dibisiniz abi. Ben diyorum ki chatten neden kimse yazı yazmıyor. Meğersem yukarıda böyle kalıyormuş abi. Hala alışamadım ona. Eskiden böyle değildi galiba. Bilmiyorum, hatırlamıyorum da. Şöyle bir gidelim bakalım. Tamam. Ne olur ne olur ne olur. Bu benim son challenge'ım. Ölmem lazım. Ölmem lazım. Öğretmenimi gururlandırmalıyım. Sakın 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 sakın. Zıpla, tamam. Tamam abi. <laughs> İkide bir ip bacağımıza takılıyor. Şöyle tamam. Şöyle şöyle koş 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 koş. İşte bu be. İşte bu. Çok güzel geçtik be. Oha. Kazandık. Abi çok iyi. Aa, bakar mısınız şu an nasıl taklatıyoruz abi? Burası sanırsam bizim başlan, baş, e, başladığımız bölgeye çok benziyor. Şuradan kaydımızı alalım. E, sonunda bitti diyor. Fakat sen e, gizli ödülü bulabilir misin diyor. O gizli ödül bu mu abi bakayım. Yo bu değil. Allah Allah, gizli ödül nerede acaba? Merak ettim şu anda. Ee, sulu mekan olabilir. Sulu mekana hiç gitmedik galiba. Bir dakika şöyle bir gidelim bakalım. Vallahi merak ettim arkadaşlar. Yemin ediyorum merak ettim. Koş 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 koş. O takla ata ata gidiyoruz abi. <laughs> Takla ata ata gidiyoruz abi. Koş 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 koş. Koş abi koş abi. Bir dakika takılı kaldık sanırsam buraya. Bir dakika kafa. Oha kafamız şeyin içine girdi. Petin içine girdi. Nasıl bir değişik bir şey bu böyle. Hadi abi hadi abi. Ben olsam şunun arkasına koyardım. Ben olsam ama. Bir dakika şöyle gidelim bakalım. Ben olsam abi fazla zor olmasın diye. Şöyle tam olarak şuraya koyardım. Evet buraya koymamış. Buraya koymamış. Belli ki buraya koymamış abim. Bir dakika şöyle tırman tırman tırman. Onu büyük ihtimalle bulamayız da şunu merak ettim. Hani ben olsam buraya koyardım dedim çünkü bir dakika. Yok abi buraya koymamış ya değil mi? Yok abi aynen buraya koymamış arkadaşlar. Ben olsam hani buraya koyardım. Bak suya değdim öldüm. Gözünü seveyim ya. Neyse. O zaman arkadaşlar yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Daha fazla ne bu tarz arkadaşlar oyunlar istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma da arkadaşlar abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca arkadaşlar kanalıma abone olduktan sonra yanında zil işareti, çan işareti tarzında bir şey olacak. Onu tıklayıp tüm bildirimleri ben gönderip tam derseniz anında videomdan haberdar olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.